Evet arkadaşlar, Gülendamca Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız. Malzemelerimiz bunlar. iki su bardağı kısırlık bulgur ve bir çay bardağı irmiği koyuyoruz. üç su bardağı sıcak suyla karıştırıyoruz. Ardından pul biberimizi ve salçamızı, karabiber ve tuzumuzu, yumurtamızı karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra bir çay bardağı unumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Elimizle iyice yoğurup üzerini streç filmle kapatıyoruz ve dinlenmeye alıyoruz. Kızdırdığımız tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ve soğanımızı koyup kavuruyoruz. Ardından pul biberimizi, salçamızı ve kıymamızı ilave edip kavuruyoruz. Kavrulan kıymamızın içine kimyon, karabiber, tuz ve yarım su bardağı çekilmiş ceviz içine atıp kavurmaya devam ediyoruz. Son olarak maydanozumuzu koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Dinlenen hamurumuzdan yumurta büyüklüğünde parçalar alıp elimize şekil veriyoruz. Parmağımızla iyice incelttikten sonra kıymalı harcımızı kaşık yardımıyla köftelerin içine koyuyoruz. Elimizle yuvarlayarak şekil vererek köftelerimizin ağzını kapatıyoruz.
Şimdi biraz da yakından görelim. Elimizi hafifçe ıslatıp bu şekilde şekil veriyoruz. Gülendamca Tarifler kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Bu şekilde bütün köftelerimizi yapıyoruz. Kızdırdığımız yağımıza köftelerimizi atıp kızartıyoruz. Harlı ateşte arkalı önlü kızartıyoruz. Kızaran köftelerimizi tabağımıza kağıt havlu serip köftelerimizi koyuyoruz. Köftelerimiz hazır. Afiyet olsun. Yanında bir bardak ayranlar çok iyi gider. Şefin tavsiyesi.